Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber iki bin yirmi bir Y K S hazırlanan öğrenciler için nasıl bir yol haritası izlemeliyiz? Bunun hakkında konuşacağız. Özellikle belirsizliklerin içerisinde bulunduğumuz bir zaman dilimindeyiz. Okullar açılacak mı? Sınav yapılacak mı? Müfredat nasıl değiştirilecek? Bu sürecin sürekli karmaşası içerisindeyiz. Normalde, e, sınav hazırlanan bir öğrenci de olduğu zaman deriz ki Ağustos'ta, Eylül'de ders çalışmaya başlanır mı? Biz bunu Haziran'dayken, Temmuz'dayken başlaman lazım diye uyarırız. Ama şu an ayırt ediciliği ayırmak için, doğru yönlendirme yapabilmek için, doğru planlama yapabilmek için açıkçası Eylül ayını beklemek zorunda kaldık. Bunun dezavantajlı ve avantajlı kısımları da olacak. Bunları da şimdi sizlerle konuşmuş olacağız. Öncelikle kafamızdaki ilk soru işaretini bakanlık on ikinci sınıfları D K Y dediğimiz yetiştirme kursları izni vererek okulların kapanmayacağını, sokağa çıkma yasağı olmadığı sürece okullarda devam edeceği bilgisini verdi. Yani bu şekilde artık on ikinci sınıf öğrencilerinin ya, e, okullarımız kapanacak mı veya devam edecek miyiz, örgün eğitim mi devam edecek, uzaktan eğitim mi devam edecek diye karmaşası kalmamış oldu. Ama okulların devamlılığı noktasında, e, uzaktan eğitimle de devam edecek öğrenciler olduğu için şu an müfredat noktasında tam bir netleşme yok. Bu da içinde bulunduğumuz hafta içerisinde açıklanmış olacak. Sonrasında zaten kazanımlarımıza göre, yeni kazanımlara göre, e, nasıl ders çalışmamız hakkında, e, nasıl ders çalışmamız gerektiği konusunda sizlerle ayrıntılı video çekmiş olacağım. Özellikle, e, bu müfredat değişiminde şunu beklemeyin. Geçen seneki gibi ünitelerin komple kaldırmasını beklemeyin arkadaşlar. Bu seneki, e, müfredat seyreltilmesinde okula gitme sürelerinin az olmasından dolayı konu içerisinde kazanım eksiltmelere gidilmiş olacak. Yani bir trigonometri konusu, e, komple kaldırılmamış olacak. E, trigonometrinin arasındaki dört tane kazanım kaldırılmış olacak. Bununla ilgili dediğim gibi ayrıntılı videoları önümüzdeki hafta kazanımlar açıklandıktan sonra branş branş bu ders nasıl çalışılır, hangi kazanımlarla devam etmemiz gerekiyor şeklinde bunun bilgisini de sizlere vermiş olacağım. Ama bu süreç içerisinde bu tamamen kendimizi, e, bekleyelim, ders çalışmadan duralım anlamına gelmiyor. Sınavın içerisinde bildiğiniz üzere T Y T dediğimiz bir aşama var. Nedir T Y T aşaması? dokuz ve onuncu sınıf müfredatının olduğu kısım ve burada bizleri çok önemli bir şekilde bekleyen problemler ve paragraf teknikleriyle ilgili bir kısım var ki yüz yirmi sorunun ortalama elli beş altmış tanesi bu yerden çıkmış oluyor. Özellikle bu kısmı özellikle di-, e, dikkat edilmesi gereken bir kısım. Özellikle sizlerden istediğim zaman diliminde artık paragraf sorularını çözmek için sadece paragraf kitabı bitirmek yeterli olmuyor. Özellikle teknik çalışmanız ve kitap okuma becerinizin iyi olarak analitik düşünme ve konuyu anlamlandırma noktasında başarılı olmanız gerekiyor. Anlamlandırmadan kastım şu: bir cümleyi, bir kelimeyi okuduğunuz zaman Bir kişinin aklına e, tek bir anlam gelir, diğerine iki anlam gelir, diğerine üç, dört, beş anlam gelir. Çünkü niye? Türkçenin zenginliğiyle okuyan kişinin kendi bilgi birikiminin doluluğuyla farklı anlamlandırma e, teknikleri olur ve sizin okuduğu, herkesin okuduğu cümleden o kişi farklı anlamlar ve sonuç çıkartır ve bu da e, soruyu cevaplamasını ona ekstra avantaj sağlamış olur. Bu T Y T'ye yüklenelim derken A Y T kısmını da tamamen programdan silelim demiyorum. Çünkü A Y T bildiğiniz üzere on birinci sınıf konularıyla başlamış oluyor ve A Y T'de on birinci sınıfın örgün eğitimle yapılan kısım var, uzaktan eğitimle yapılan kısım var. Her ne kadar bakanlık o uzaktan eğitimle yapılan kısmı okullara, e, uzak, e, telafi eğitim vererek tamamlayın demesine rağmen bu da online eğitimle yapıldı. Aslında online eğitim telafisi online eğitimle yapılmaya çalıştı ve bu konularda bakanlık da şu an çok verimli olmadığını biliyor ve seyretmeleri bu noktalarda başlatacağını düşünüyorum. Ama bazı konularda vardır ki, e, müfredatta seyreltemezsiniz ve konudan çıkartamazsınız. Bunun sebebi de on ikinci sınıftaki konuların temelleridir. Bir trigonometri bilmeden türev integral çözememeniz gibi. Bu konu içerisinde bakanlık muhtemelen bu konuların bazı kısımlarını on ikinci sınıf kısmına, e, geçirecektir. Ondan sonraki süreçte, e, konular daha bir bütün halinde devam edecektir. O yüzden on birinci sınıf konularını daha net, daha bilinçli olarak anlamanızı istiyorum. Çünkü önümüzde çok büyük bir zaman dilimi var. Zaman ileriye doğru akmadı ama konularımız sabit olarak kaldı. Özellikle bu zamana kadar geldiğimiz süreci ne kadar sağlamlaştırırsak bu pandemi sürecini o kadar avantajlı sürece çevirmiş oluruz. E, durum içerisindeyken özellikle pandemide öğrenciye yeni bir misyon, yeni bir görev daha eklendi. Nedir bu? E, hatta bunu bir sözle açıklayayım. Özellikle sanki tam bu dönem için hazırlanmış bir söz gibi. Güneşi örnek al kendine, korkma batmaktan, yılma doğmaktan. Sanki karşımıza çıkan her karar noktasında yine mi böyle oldu, ne yapacağız, ne edeceğiz diye, e, karamsarları düşünüp ben bu sene feda ettim demekten ziyade yapılan her karara karşı hızlı bir şekilde uyum sağlamaya çalışın. Çünkü bu sınav maratonu çok uzun bir zaman dilimi. Önümüzdeki zamanlarda pandeminin durumunun ne olacağını bilmiyoruz. Ama aklınıza da her zaman şunu getirin. Pandeminin en sıcak olduğu zamanlarda iki bin yirmi Y K S sınavına girenler işte sınav ertelendi, öne çekildi, tekrar ertelendi derken bu sınava girdiler. Öyle veya böyle şu an üniversitelerde ilk beş bininci, ilk on bininci, yirmi bininci, otuz bininci olan öğrenciler yine var oldular. Önümüzdeki sınav sene, e, çok çok yüksek bir ihtimal, belki kesin diyebilirim. Bu Ö S Y M, Y K S sınavını tekrar yapacak ve yine üç bininci, beş bininci, on bininci öğrenciler olacak ve mazeretsiz bir şekilde üniversitelerine yerleşmiş olacaklar. Sizlerden isteğim bu ön sıralarda oturan öğrenciler olmak için güzel bir seneniz, planlı, programlı bir seneniz olsun. Ee, konuyla ilgili, Y K S süreciyle ilgili merak ettiğiniz, sormak istediğiniz kısımlar olursa altta yorumlar kısmından veya Instagram'dan D M yoluyla ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.